Bir hafta sonu ailenizle kayak yapmak için yola çıktınız. Kayak merkezine yaklaştığınızda yoğun kar yağışı ve buzlanmadan dolayı aracınız kaymaya başladı. Neyse ki kaza yapmadan yol kenarında durmayı başardınız. Babanız arabadan inip bagajdan aldığı zincirleri aracınızın tekerlerine taktı ve biraz önce yolda kayan araç aynı yolda kaymadan ilerlemeye başladı. Aracın tekerlerine neden zincir taktığını sorduğunuzda babanız sürtünme kuvvetini arttırmak için dedi. Peki ama nedir bu sürtünme kuvveti? Bu videoda sürtünme kuvveti ve etkileriyle sürtünme kuvvetini arttırmak ve azaltmak için yapılanlar yer almaktadır. Hazırsanız başlayalım. Sürtünme kuvveti cisimle temas ettiği yüzey arasında oluştuğundan temas gerektiren bir kuvvettir. Yolda hareket eden bisikletin tekeriyle yol arasında sürtünme kuvveti vardır. Cismin hareket yönüne zıt yönde gerçekleşir, bu nedenle hareketi engelleyici, zorlaştırıcı bir etkisi vardır. Yüzeyin cinsi sürtünme kuvvetinin büyüklüğünü etkiler. Örneğin asfalt yolda bisiklet daha kolay hareket edebilirken, aynı bisiklet kumsalda çok daha zor hareket eder. Çim, toprak, dağ, halı gibi pürüzlü yüzeylerde girinti çıkıntı fazla olduğundan sürtünme kuvveti büyüktür ve bu tür yüzeylerde hareket zorlaşır. Cam, porselen, mermer, beton, ahşap gibi az pürüzlü yüzeylerde ise girinti çıkıntı az olduğundan sürtünme kuvveti küçüktür ve bu tür yüzeylerde hareket daha kolay gerçekleşir. Şunu da unutmamak gerekir ki tamamen pürüzsüz bir yüzey yoktur. Sürtünme kuvveti cismin ağırlığına bağlıdır. Örneğin asfalt yoldaki duran arabayı iterek hareket ettirmek çok zordur. Çünkü arabanın ağırlığı fazla olduğundan yol ile araba arasında oluşan sürtünme kuvveti de büyüktür. Arabayı hareket ettirebilmek için sürtünme kuvvetinden daha büyük bir kuvvet uygulamak gerekir. Oysa aynı asfalt yolda bebek arabasını hareket ettirmek çok daha kolaydır. Çünkü bebek arabasının ağırlığı küçük olduğundan yol ile bebek arabası arasında oluşan sürtünme kuvveti de küçüktür ve bebek arabasını hareket ettirmek için daha az kuvvet yeterli olur. Sürtünme kuvveti daha önce de belirtildiği gibi yüzeyin pürüzlülüğüne de bağlıdır. Örneğin yolda yürürken sürtünme kuvveti fazladır. Ancak aynı yolda yağ ya da su gibi bir madde yolu daha pürüzsüz hale getirdiğinde sürtünme kuvveti azalır ve yürümek zorlaşır, hatta düşebiliriz.
Sürtünme kuvvetinin günlük yaşamda hayatımızı kolaylaştıran olumlu yönleri vardır. Yürümek, herhangi bir şey tutmak, yazmak sürtünme kuvveti sayesinde gerçekleşir. Ayrıca araçlardaki fren sistemi aracın yavaşlamasını ve durmasını sağlar. Koltukta düşmeden oturabilmek ve kibritin yanması da sürtünme ile gerçekleşir. Gökyüzünden düşen yağmur damlaları sürtünme ile yavaşlamasa çok ciddi zararlar verebilir. Bununla birlikte uzaydaki meteorlar dünyanın atmosferine girdiğinde sürtünme kuvveti etkisiyle yanar ve kül olurlar. Böylece dünyaya çarpıp zarar vermeleri engellenir. Olumlu yönleri yanında sürtünme kuvvetinin olumsuz yönleri de vardır. Ayakkabılarımızın tabanları kullanıldıkça yıpranır ve eskir. Giydiğimiz tüm kıyafetler de giyildikçe ve yıkandıkça aşınarak eskirler. Yazarken kullandığımız kurşun kalemin ucu zamanla biter. Her türlü makine parçası çalıştıkça birbirine sürtündüğü için aşınır, yıpranır ve enerji kaybına neden olur. Araçların tekerleri de sürtünmeyle zamanla aşınır ve yine sürtünme kuvveti nedeniyle daha çok yakıt kullanmak zorunda kalınır. Bazı durumlarda sürtünme kuvvetini arttırmak gerekir. Buzlu yollarda kaymadan yürümeyi sağlamak için botların tabanı girintili çıkıntılı yapılır. Araçların lastiklerinin girintili çıkıntılı yapılması ve kış aylarında araç lastiklerine zincir takılması buzlu yollarda araçların kaymasını önler. Kış aylarında trafik güvenliğini sağlamak için yollara tuzlu kum dökülerek buzlanmanın neden olacağı kazalar önlenir. Haltercilerin ellerine pudra sürmesi halterin kaymasını engeller. Merdivenlerde kayıp düşmeleri önlemek için kaydırmaz bant yapıştırılması, kalecilerin üzerlerine gelen topu tutabilmesi için kaleci eldivenlerinin pürüzlü yapılması da sürtünmeyi arttırmak içindir. Paraşütçülerin güvenli bir şekilde yere inmesini sağlamak için paraşütler geniş yapılarak hava direnci arttırılır. Jet uçakların kısa mesafede durabilmelerini sağlamak için iniş yaptığında uçak arkasında paraşüt açılması da yine sürtünme kuvvetini arttıran uygulamalardandır. Bazı durumlarda ise sürtünme kuvvetini azaltmak gerekir. Makinelerin parçaları yağlanarak sürtünme azaltılır ve aşınmaları önlenir. Kapı menteşelerinin yağlanması kapının kolay açılıp kapanmasını ve rahatsız edici ses çıkarmasını engeller.
Koltuk, dolap gibi eşyalara tekerlek takılması sürtünmeyi azaltarak hareketi kolaylaştırır. Gemilerin ön kısımlarının V şeklinde yapılması, uçakların ön kısımlarının sivri yapılması ve yarış arabaları ile hızlı trenlerin ön kısımlarının eğimli yapılması sürtünmeyi azaltarak hareketi kolaylaştırır. Suda dalgıçların kolay hareket etmesini sağlamak için sürtünmeyi azaltan özel kıyafetler yapılır. Kuşlar V şeklinde uçarak uzak mesafelere göç edebilirler. Bisiklet ve motosiklet sürücüleri yarışlarda hava direncini azaltmak için özel kıyafet giyer ve araçları eğilerek sürerler. Hava direnci, hareket halindeki cisimlere havanın uyguladığı sürtünme kuvvetidir. Paraşütle iniş yapılırken hareket yönü aşağı doğrudur. Hava direnci ise harekete zıt yönde, yani yukarı doğrudur. Hava direnci harekete zıt yönde olduğu için hareketi yavaşlatır, böylece güvenli şekilde yere iniş yapılması sağlanır. Salıncakta sallanırken hava direnci sayesinde bir süre sonra salıncak durur. Koşarken hava direncini daha iyi hissederiz. Yarışlarda hava direncini azaltmak için bisiklet ve motosiklet sürücüleri vücuda yapışan özel kıyafet giyerler ve eğilerek vücut boyutunu küçültürler. Yarış arabaları da hava direncini en aza indirecek şekilde tasarlanır. Bununla birlikte hava direnci sayesinde kuşlar ve uçaklar uçabilir, denizde yelkenli gemiler hareket edebilir ve rüzgar türbinlerinden elektrik enerjisi üretilebilir. Sıvı direnci ise sıvı içindeki cisimlere sıvının uyguladığı sürtünme kuvvetidir. Bir gemi denizde hareket ederken su geminin hareket yönüne zıt yönde sürtünme kuvveti uygular. Sıvı direnci geminin hareketini zorlaştırır. Balıkların pullu yüzeyleri sıvı direncini azaltarak suda kolay hareket edebilmelerini sağlar. Gemilerin ön kısmı V şeklinde yapılarak sıvı direnci azaltılır ve hareket kolaylaştırılır. Yarışmalarda özel mayo giyilmesi daha hızlı hareket edilmesini sağlarken, aynı şekilde dalgıçlar da sıvı direncini azaltan özel kıyafetler giyerler.